Sizlerle birlikte Zooba oyununu oynuyorum. Zooba oyununu aranızdan oynayanlar belki olmuştur. Zooba oyunu da Brawl Stars'a oxşayan bir oyundur. Mənim iki karakterim var və üç yüz əlli yeddi kupayam. Əvvəlcədən oynamışdım. İndi e, tez e, danışmadan başlayaq. Ha, upgrade. Karaktersə gir. Ay, nə oldu onda oyun? Dəqiqə, hə. Çox. Bu arada əgər bu videoya beş like gəlsə, bunun ikincisini çəkəcəm dostlar. Bəlkə karakter çıxararam, kutuları birikdirərəm, karakter zat çıxararam dostlar. beş like gəlsin. Ding, oyun başladı. Şimdi hemen tüfəngimizi alaq. Oo. Götürəmədim, ey, qız götürdü. Hı hı. Ah dostlar, vururlar. Vurur daha doğrusu. Bombanı da aldıq. Allah. Heç kəs yoxdur. Burada mən gizlənəcəm, pusacam dostlar. <clears throat> Hı hı. <clears throat> Heç kəs yoxdur. Oha! Çıxamazsan oradan. Dostlar, sakit olun. Allah! Kaç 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 kaç.
Hop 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 hop. Hop hop. Öl lan. Ayda dostlar öldüm. Öf. Mən neçənci oldum? Dördüncü oldum. Olsun, yaxşı dördüncü də. Çox gəl. Oyun dondu dostlar, bir dəqiqə. Tenis biraz. üç yüz altmış səkkiz. O, əla. on səkkiz kupa gəldi dostlar. Solo. Hamı təkdir dostlar. Dostlar yorumlarda yazın. Brawl Stars oyunu maraqlıdır yoxsa bu Zooba oyunu? Yorumlarınızı bekləyirəm. Əgər beş like gəlsə bunun ikincisini çəkəcəm. Bəlkə artıq kutuları birikdirib karakter alaram dostlar. <clears throat> Keç də bura. Necə keçəcəm mən buradan? Of oyun of. Sudan keçməliyəm. O biri oyuna girəndə ilk Buç, Buç karakterini seçin dostlar. Oyuna ilk girəndə Buç yazılır. O karakteri seçsin. Ha, qaçdı. <clears throat> Dostlar, mənim o biri hesabımda e, hesab deyirəm, üzr istəyirəm. Buçqda, Buçq karakterində tüfəng var, bomba var. Prosta oxun yerinə şey var, nə o şey oxun yerinə o mızraq var. Mızraq. Tap e, şey tapanca eynidir, e, bomba eynidir, amma oxun yerinə mızraq var. Burada da mızraqın yerinə ox var. İkinci karakterim. Hə. İkinci karakter. Ayda dostlar, bunlar yaxşı oynayırlar. E, of. Beşinci oldum yəni, olsun. yüz doxsan doqquz kupa, oha. Bir dəqiqə. Oyun dondu. Ha, yox, donmadı. üç yüz yetmiş altı. Əla, yaxşıdır. iki üç maç oynayaq dostlar, sonra videonu bitirərik yavaşdan.
O, hemen bunu alayım. Oyunda yani oyunu sizə anlatmadım. E. De gedirsən, adamları öldürürsən də dostlar, ancaq bu qədər. Bu qədər. on nəfər ya da on beş nəfərlik bir yerə atlayırsan, ya da bilmirəm, baxmamışam. Ondan sonra onları öldürməyə çalışırsan dostlar. Bu qədər açıqdır oyun. Bu mızrağı görürsünüz də, bu çıxdadır o. <clears throat> Bu qoxulur, yoxsa necə? Bilmirəm. Partla lan. İsyan elədik. Baskın var. O paraları verin. Hop hop T N T'ci. Burada kim çalışır he? Şuraya da attım ben. Ha, bu artıq kırıldı. Oo, pizza var. Pizza pizza. Kırıl pizza. Ben yemek istiyorum. Sakin olun dostlar. Hop. Allah. Ayda dostlar öldü mü? Öf. Buydu səkkizinci. Tamam dostlar bax. Bu dəfə oynayacağam. Bu dəfə vallahi deyirəm yaxşı oynayacağam. Biraz yorğunam ona görə özdə. Davay. Yenə elə üç seçmiş oldu. Aa, karakter vermədi. Dostlar bir də ikinci karakterim, yəni səhərdən sizə anlatmağa çalışdığım karakter Buknoyum. <clears throat> Onunla da iki maç oynayalım. Davay. Dostlar bunun şeyini də qoyaram. Takım arkadaşı olan onu da qoyum ay dostlar oynayaq onda. Tamam da bildik. Başla artıq. De dostlar mızraq de budur. Bukda isə ox götürmürsən. Görürsünüz oxu götürəmirəm. Baxın yanına gedirəm. Amma oxu götürəmirəm. Eee get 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 get. Biz buna niyə bulaşdıq? Bukun da belə hop dol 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 belə bax qaçır. Buk. Baxın de. Hop dol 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 Allah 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 Allah. Hı.
Öldürdüm. Ha, başkası öldürüb. Hop hop hop. Get buradan. Hadi git de. Ayda öldürdü ya dostlar. Of. Sekizinci oldum yine. Ay, böyle şey olar. Of. Öldü. Herhalde üç yüz yetmiş altıyı biraz kupamızı çoğaldık. Hop hop hop. Geri gel. Altından oldum e. Artistin kime de oğlum senin? Kızım artistliğin kime senin artistliğin? Kime artistliğin ha? Artistliğin kime? Kızım artistliğin kime? Senin. Artistliğin kime? Artistliğin kime kız? Sen kızsın bir kere. Hop hop hop. Uzak durun lan. İkiniz de birden oradan buradan sıkıştırmaya çalışırsınız. Allah'ım. Hı hı. Oy, batma. Kaç kaç kaç. Kaç buk. Buk oğlum kaç. Ərazi də gəlir. Kızım yeri get də. <clears throat> Ay bu adam. Dostlar dəli deyə bu. Kaç. Ay kız. Bəsdir.
Aldım lan. Ayda dostlar. O da beni aldı. Adı Crow'muş. Dördüncü oldum. Olsun. Heç nə olmaz dostlar. Görürsünüz, bu karakter de belə bir karakterdir. Savaşçıdır. Ne oldu ayda dostlar? Bir oyun daha girdik. Bu oyunda oynayaq artıq yavaşdan videonu bitirərik. Ayda sola niyə qoydum hemen çift koyardım da.
Aklında telefon varsa Samsung Galaxy A yirmi S akıllı telefon iki bin altı yüz
<clears throat> Hadi bakalım. Bombamızı aldık.
Teknoloji varsa
Ay boğazım dostlar.
Hazırsak başlayalım beyler.
Dostlar. Gel lan. Gel. Adam sası gel. Gördün belə qorxarsan.
Yalnızca bir dakikada güvenli ve güçlü bir dezenfektan oluşturur. Böylece hiçbir kimyasal katkı maddesi
Hey, mən onu tərs gördüm. E. Qaç qaç qaç.
ve sevdiklerinizi koruyabilirsiniz. Sağlığınızı korumak sizin elinizde. Fakir Hayko. Trendyol Hızlı Market'te iki beş Mart'ta paket dana kıyması yarım kilosu on dokuz doksan üç T L. Tek filenin kilosu on bir seksen altı T L. Ve lezzete lezzet katan Burcu domates salçası sadece altı doksan dokuz T L. Teslimatlar ücretsiz.
Sen de
Lan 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 kaç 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 kaç.
Beş dakikada hazır usta işi çiğ.
Dostlar kaçın. Kaçın dostlar. Allah Allah Allah. Dostlar Allah kaçtım. Ayda öldürdü. Öf. İkinci oldum dostlar. Olsun. Yani win'e yakındık. Neyse dostlar, bakın kupamız ise dört yüz beş kupa. Dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Özünüzə yaxşı baxın. Bir videonun da sonuna geldik. Özünüzə yaxşı baxın. Əgər beş like gəlsə bunun ikincisini çəkərəm. Artıq kutu zat birikdirərəm. Karakter çıxar, kutu açılımı eləyərəm. Kutu açılımı eləyərəm dostlar. Gözəl e, yorumlarınızı bekləyirəm. Like atın, kanalıma abunə olun və bildirimləri açın. Əgər bildirimləri açsanız e, sizə oradan bildirim gəlir ki, mənim videolarımdan və siz də ilk yorumu e, yaza bilirsiniz. Əgər bir, birinci yorumu siz yazsanız sizin yorumunuza ürək atacağam. Sağ olun, xoşça qalın.